Selamlar, ben Busa, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha sizlerleyim. Ee, başlıkta da görmüş olacağınız üzere Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma kesinlikle e, abone olmayı unutmayın. Şartları ilerleyen kısımlarda göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, bir tane görev yapacağım bu arada. Oynadığım yerde e, sizlere şartlardan falan bahsedeceğim. Çok bir şartı olmayacak aslında. Çok basit hani e, katılım. Arkadaşlar e, öncelikle biliyorsunuz bugün tarihimiz yirmi dört Şubat e, iki bin yirmi dört, e, akşam saat yedide Brawl Talk yayınlanacak. E, acaba ne gelecek bilmiyorum. Şu, şu ana kadarki e, heyecanla beklediğim en önemli Brawl Talk'lardan birisi benim için hani. E, <laughs> nedenini bilmiyorum hani ben oyunu yıllardır oynarım fakat ilk defa bu Brawl Talk'ta heyecanlanacağım. E, heyecanla saat yedinin olmasını bekliyoruz ve bu videoyu çekerken şu an saat zaten e, dört, evet <laughs> yedi olacak. Yayınlara falan da gireceğiz bu arada. Arkadaşlar şimdi e, Brawl Pass çekilişinden size biraz bahsedeyim. E, bir kişiye Brawl Pass çekilişi vermeyi düşünüyorum. Hani e, devamlı çekilişlerimiz oluyor zaten. Beni tanıyanlarınız da biliyordur. Yayınlarımda olsun, videolarımda olsun. Sadece Brawl Pass de değil hani türlü türlü etkinlikler, çekilişler oluyor. E, arkadaşlar çekilişe katılmak için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeniz e, yeterlidir. E, son olarak da e, çekilişi canlı yayın üzerinden açıklayacağım. Çekilişin son açıklanma tarihi sekiz Mart iki bin yirmi dört olacak. sekiz Mart Cuma'ya denk geliyor. Evet, Cuma günü akşamki yayında açıklayacağım arkadaşlar. E, Brawl Pass çekilişinin yanında e, ara ara birkaç çekilişler daha yapacağım. Hani otuz taş, seksen taş o tarzlarda bir çekilişler de yapmayı düşünüyorum bu arada, küçük bir ödül amaçlı. E, tekrardan diyeyim, kanalıma abone olup yorumlara katılıyorum yazmak veya işte herhangi bir yorum da yapabilirsiniz ama katılıyorum yazarsanız daha iyi olur. E, sizlerin mesela kim çekiliş için gelmiş vesaire onları belirleyebiliriz arkadaşlar. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. E, bu arada canlı yayınları sıkla yapmaya çalışıyorum. Hemen e, markete bu arada on bin mücevher teklifimiz gelmiş. Ben onu da alacağım hızlı hızlı. Cordelius bu ultiyi niye sürekli bana atıp duruyor acaba? Ah be, öldüremedik. E, kısacık bir şeyle kaçırdık. Güzel, e, görevimiz de bitmiş. Hemen açayım bakayım ya. Güzel bir şeyler çıkar umarım. Hesabı yavaş yavaş max diyoruz. on bir olmayanları on bir yapıyoruz. Hiperşarj çıkar mı acaba diyecektim ki zaten efsanevi bile vermedi. E, efsanevi olsaydı keşke hiperşarj çıkardı. Hemen şu marketteki teklifi alacağım bu arada. E, dediğim gibi yayınlara gelerek kanalıma abone olup e, bildirimleri açabilirsiniz mesela. Yayınlara gelerek bunları kazanma şansı elde edebilirsiniz. Ara ara yayınlarımda sizlere çekiliş yapıyorum. E, teklifle ne bileyim turnuvalar falan yapıyorum. E, kazanan arkadaşlarımıza taş alıyoruz, mücevher al- alıyoruz. Ödeme başarılı oldu. Hemen e, on bin mücevher teklifimizi aldık.
Yani ne alayım bilmiyorum. Full, e, fullendi zaten. Ben almadan önce, hatta videoya giriş yapmadan önce şuralara bir göz gezdirdim. Fakat hoşuma giden bir tek e, Hank Mandy var. Onun haricinde hoşuma giden karakterler ise bir sürü kostümüm var zaten. Örnek olarak verecek olursak Maymun Colt, ne bileyim e, Otis olabilir, Byron olabilir. Bu tarz karakterlere kostümüm mevcut zaten arkadaşlar. E, videomu izleyenler biliyordur ki hep bunları yayınlarda veya videolarda yapıyorum. Bunların videosunu da çekeceğim mesela. Yakın bir tarihte tekrardan bir taş çekeceğim bu arada. Burayı beş yüz altı yüz taş yapıp tekrardan yeni gelen kostümleri alabileceğiz sizler sayesinde. Ee, hemen yayınlarda da yapacağız zaten bunları. Hemen yeni bir oyunumuza girelim. Bu arada ben niye tekrar e, bulalıp hesaplaşma girdim bilmiyorum. Görev vardı. Görevimizi bitirdik. Hala e, dalgınlığıma geldi. Karşıda Colette var. Çok kötü bu arada. Arkadaşlar e, izleyenlerin yüzde yetmişlik bir kısmı kanalıma abone değil. Hani buraya kadar izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmadan izleyenler için. Ki abone olun, e, yeni çekilişlerden vesaire önce siz haberdar olun. Oğlum ben bu Penny'e ayar oldum ya. Sen ultini niye attın bilmiyorum hani. Çok boşa attın. Çok saçma bir şekilde oynuyorlar. Bu arada öndeymişiz be. Bizimkiler güzel toplamış bayağı bir. Sen onu da al da bari ben ultimle direkt bir <laughs> yaklaşayım. Kaç ya kaç, boş ver. Adamlar zaten toplamış, on iki tane de şeyimiz var. on bir adamlar da. Çok güzel kazandık. Arkadaşlar şimdi hani e, yaptığım Brawl Pass çekilişini eleştirenler illaki olacaktır. Hani bir adet Brawl Pass çekilişi yapıyorsun, onu da haftalar sonra açıklıyorsun diye. Aslında haftalar sonra değil, e, yedi sekiz demiştik, özür dilerim. sekiz Mart Cuma e, akşamı canlı yayınımda açıklayacaktım. Yorum yapan arasında seçecektim e, çekiliş botu sayesinde. Şöyle de bir durum var arkadaşlar, hani e, yapmayanlar da var, öyle düşünün. Milyon abonesi olup veya ne bileyim binlerce abonesi olup e, çekiliş yapmayanlar da var. Yani ben en azından YouTube'dan bir gelir elde etmememe rağmen kendi cebimden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizler için olsun, kendim için olayım. E, bu yapacağım ilk çekiliş değil, son çekiliş de olmayacak zaten. Ben canlı yayınımda defalarca Brawl Pass çekilişleri yaptım. Ne bileyim taş çekilişleri yaptım. Bu tarz teklif çekilişleri yaptım. Hani farklı farklı kod çekilişleri olsun. Bir sürü çekilişler yaptım. E, kanıtları da zaten ne bileyim ben Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bu arada açıklama kısmında Instagram hesabım var. Takip etmek isteyenler varsa edebilir. E, Instagram hesabımdan olsun, ne bileyim YouTube videolarımda olsun, canlı yayınlarımda olsun kazanan arkadaşlara verdiğime dair bir e, kanıt gösteriyorum ben zaten. Hani şu ana kadar sahte çekiliş yapıyor vesaire diyen olmadı ama <laughs> e, olur da diyenler olursa eğer, illaki olacak çünkü. Çok kötü oynadım bu arada. Onlara ithafen söylüyorum bunu. Bu hesaplaşma mapinden nefret ediyorum. Hani ben çok e, eskisi gibi hesaplaşma oynayan birisi değilim ama baktığımız zaman ne yük var ne bir şey var.
Ben hiç sevmiyorum bu hesaplaşma map'ini de, keşke uzun menzilli bir şey oynasaydım. Hani niye kısa menzil aldım bilmiyorum. Ben buradan bir Byron'a atlayayım bari. Ultim dolarsa eğer Byron'dan sonra Piper'a da atlayacağım. Ya da atlamaya gerek yok. Ultimizi açtık. Aa, atlasaymışım keşke. Selam. Crow var orada. Ah be, yedik. Yemeseydik keşke. Ee, eğer hasarım giderse zehirim görünmez basayım artık da ya da gerek yok be. Bir tane Crow için. Tamam e, ben midin hakimiyetini bir sağlayayım da. Ultimiz de geldi güzel, kendi kendine doluyor. Ben Crow'u alacağım ya. Diğer son karakterini bilmiyorum ama. Crow da burada pusuyor zaten. Ultisi var mıydı bu arada onun? Colt'muş. Dur e, hadi zehirim gitsin. Tamam. <laughs> Görünmezliği de bastık. Nerede o Colt? Buraya mı girdi? Mide mi girdi? Aa, mide girmiş. Rastgele be. Şans şans atladım ama. Neyse, bunu da e, bu şekilde almış olduk. Arkadaşlar son kez sizlere e, çekilişe katılım şartlarından açıklayacağım. Hani defalarca söylemek istemiyorum. Olur ya, anlamayanlar olur. Ne bileyim, merak edenler olur. Tekrardan başı izlemeyenler olur. Arkadaşlar bu videomuza e, like atın. Bana abone olun. Yoruma da herhangi bir yorum yapın ama katılıyorum derseniz daha iyi olur. E, çekilişimizi sekiz Mart Cuma günü canlı yayında açıklayacağım. Hani canlı yayına gelmeniz bu arada kesinlikle önemli ki canlı yayında sizlere direkt hesabınıza e, Brawl Pass'i yollayabilelim. Hani e, bazı sitelerden oluyor. Hesabınıza yolluyoruz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.